Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da mele olarak bilinen din adamlarının kadro hakkı elde edeceğine ilişkin düzenlemede kadrosu olmayan hafızları harekete geçirdi. Diyanet-Sen Afyonkarahisar Şube Başkanı Süleyman Çiçek, din görevlilerinin kadroya alınması için lise mezunu olma şartının kaldırılmasını istedi. Çiçek, mele düzenlemesine karşı olmadıklarını ancak seslerini de duyurmaya çalıştıklarını belirtti.
Hafızlıklarını bitiren öğrencilerimiz yeterlilikleri olmadığı için Diyanet İşleri Başkanlığı'nda görev alamıyorlar. Bu hafızlarımızın görev almada lise diploması şartının kaldırılmasını istiyoruz. Bu hafızlarımızın kadrosu olmayan Türkiye genelinde 10.000 tane camimizde sözleşmeli, vekil İmam Hatip veya fahri olarak bu arkadaşlarımızın sınavla görevlendirmelerini talep ediyoruz. Bu hafız kardeşlerimiz aynı zamanda cami hizmetlerinde görevlerini ifa ederken bir yandan da yaz Kur'an kurslarımızda yaz sınırının kaldırılmasından dolayı önümüzdeki dönemde yaklaşık 7 ay sonra yaz kurslarında öğrencilerimizde büyük bir talep meydana gelecektir. Bu hafızlarımızın hem cami hizmetlerinde hem de Kur'an kurslarımızda, yaz kurslarımızda görevlendirilmelerini talep ediyoruz.